Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan 4 yıldır birlikte olduğu sevgilisi Levent Dörder ile bugün nişanlandı. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.